Merhaba arkadaşlar, ben psikolog Hüseyin İbiceker. Çocuğun bedenini, özel alanlarını tanıyabilmesi ve kendini koruyabilmesi için mahremiyet eğitiminin verilmesi gerekir. Erken ya da o daha çocuk diyerek ileri bir yaşa ertelemeyin. Özellikle okul öncesi dönemde anne ve babaların bu konuda kendilerini de eğitmeleri gerekir. Etkili bir mahremiyet eğitimi ne yazık ki son zamanlarda yaygınlaşan cinsel istismar vakalarının önüne geçecektir. Özel alanlarını ve bu alanlara kimsenin dokunamayacağını, bu tür bir durumla karşılaşınca ne yapması gerektiğini bilen bir çocuk istismarcıların ipini pazara çıkaracaktır. Mahremiyet eğitimini ayrıca çocuğa sadece kendi özel alanlarına saygı beklemelerini değil, aynı zamanda başkalarının özel alanlarına saygı gösterilmesi gerektiğini de öğretir. Bu vesileyle ileride istismar edilen bir neslin önüne geçebileceğimiz gibi istismar eden bir nesli de engellemiş oluruz. Mahremiyet eğitiminin gerekliliği hususunda özellikle cinsiyet konusunda bir ayrım yapmamamız gerekir. İster kız ister erkek çocuğunuz olsun, mahremiyet eğitiminde her iki cinsiyete de aynı hassasiyeti gösterin. Çünkü cinsel sapkınlar cinsiyet ayrımı yapmazlar. İstismara açık çocukları seçerler. Mahremiyet eğitimi verilmeyen erkek çocukları hele ki amcaya pipini göster şeklinde tehlikeli bir tutumla yetiştirildiklerinde cinsel sapkınlara dönüşebilirler. Hatta çocukların cinsel istismarlarının faillerinin neredeyse tamamını erkek çocuklarının yetişkin halleri oluşturur. Mahremiyet eğitimi çocuğun gelişimine uygun bir şekilde ve zamanında verilmelidir. Ayrıca bir defa verilmekle de bu sorumluluktan kurtulamayız. Çünkü cinsel eğitim ömür boyu devam eden bir süreçtir. Mahremiyet eğitiminde en önemli hususlardan biri de yaklaşımdır. Bu eğitim yasaklar üzerine kurulmamalıdır. Basit görünen ama önemli uygulamamız gereken hususlar var. Öncelikle kurallar net olmalı. Evdeki tüm bireyler bu kurallara uymalıdır. Anne babalar davranışlarıyla çocuklara model olmalıdırlar. Sağlıklı ve doğru bir cinsel eğitim çocuğunuzun yaşam boyu cinsel hayatını etkileyecektir. Çocukların yanlış, abartılı ya da sakıncalı kaynaklardan cinselliği öğrenmesi ileride cinsel işlev bozukluklarına yol açabilecektir. Çocuğunuzla cinsellik üzerine konuşmaktan çekinmeyin. Siz çekinirseniz çocuğunuz cinsel bir sorun yaşadığında bunu sizinle paylaşmaktan çekinecektir. Bunun en temel sebebi sizin çocuğunuza cinsellik üzerinde konuşulmaması gereken bir alandır şeklinde bir mesaj vermenizdendir. Olası bir istismar vakası durumunda da bunu sizinle paylaşmayacaktır. Mahremiyet eğitiminin çocuklara korku ve endişe yaratmadan günlük yaşamın akışı içerisinde verilmesi daha uygun olur. Mahremiyetle ilgili bir soru sorduğunda da cevabını beraber bulmaya çalışın. Çocuğun öğrenme sürecinde aktif rol almasını sağlayın. iki yaşından itibaren çocuğun özel bölgelerini bilmesi ve bunları gizlemesi gerektiği öğretilmelidir. iki yaşın altındaki bir çocuğa oturup cinsel eğitim veremezsiniz. Ancak davranışlarınızla ona çok şey katabilirsiniz. Özellikle bebeklik çağından başlayarak çocuğunuzun altını ve kıyafetlerini başkalarının da olduğu bir ortamda değiştirmeyin. Mahremiyet algısının gelişebilmesi için bu şekilde bir uygulama çok sağlam bir temel oluşturacaktır. Özel bölgelerden bahsettik. Peki nedir bu özel bölgeler? Dudak, göğüsler, popo ve bacak arasından meydana gelmektedir. Cinsel organları bireyler üzerinden değil de kitaplar veya çocuk hikayeleri üzerinden anlatabilirsiniz. Bir oyuncak bebek üzerinden de bu bölgeleri somutlaştırabilir ve tekrar tekrar pekiştirebilirsiniz. Çünkü çocuğunuz neyi koruması gerektiğini çok iyi bilmelidir. Bu bölgeleri iyi öğrenen çocuğun iyi dokunma ile kötü dokunma arasındaki farkı anlaması da kolaylaşacaktır. Çocuğunuzun bu alanlara anne ve babanın dahi sadece gerekli durumlarda dokunabileceği, anne ve babadan birinin yanında olmadan doktorunun dahi dokunamayacağını öğretin. Anne ve babalar olarak çocuğa dokunduğumuz durumlarda ona nedenini açıklayalım. Özellikle üstünü kirlettiğinde bu kıyafetlerle daha fazla kalamazsın. Bu nedenle senin kıyafetlerini değiştirmemiz gerekiyor gibi bir yaklaşım sergileyin. Çocukla oynarken ve şakalaşırken özel alanlarla ilgili sözlü veya fiziki şaka yapmayın. Çocuğun cinsel organı sevgi objesi yapılmamalıdır. Bu çocukların olası bir istismar vakasında sevildiğini düşünerek duruma tepki vermemesine yol açacaktır. Çocuklara anne babanın veya kardeşlerin odası kapalı ise odaya kapıyı tıklatıp izin alarak girmesi gerektiğini öğretin. Bu şekilde kurallar koyarken ilk önce siz uyun. Farklı cinsiyetlere sahip olduğumuzu anlamaya başladığı üç veya dört yaşlarında çocuğunuzu iç çamaşırı ile ve en kısa sürede doğrudan özel alana bakmadan yıkamaya çalışın. Kardeşleriyle beraber yıkamayın. İlkokul dönemi içerisinde ise farklı cinsiyette olan kardeşlerin odalarını ayırın. Diyelim ki tuvalet eğitimi veriyorsunuz. Bu durumlarda da çocuğa kendi temizliğini kendi yapması, mümkün olduğunca tuvaleti tek başına kullanması ve kapıyı kapatması gerektiğini öğretin. Lazımlık kullanıyorsanız bu lazımlığı banyo veya tuvalet dışında kullanmayın. Çocuğunuza mahremiyet alanının ihlali durumlarında tepki verip çığlık atmasını ya da güvenilir bir erişkinden yardım istemesini öğretin. Bunun yanında çocuğunuzu dinleyin. Sana öyle gelmiştir, o yapmaz gibi yanılgılara kapılmayın. Çünkü cinsel istismar vakalarının çoğu çocukların yakınlarından gelir. Bir misafirliğe gittiğinizde çocuğunuzun kapalı kapılar ardında oynamasına müsaade etmeyin. Aşırı koruyucu olmamakla beraber kontrollü davranın. Anne ve baba olsanız da zorla öpme ve sevme gibi davranışlardan kaçının. Yapanları da uygun bir şekilde uyarın. Zorla sevilen çocuklar ileride istismara maruz kaldıklarında daha teslimiyetçi olabilirler. Erken yaşta öz bakım becerileri kazandırın ki ebeveyn ve çocuk arasındaki mahremiyeti de küçük yaşlarda sağlamaya başlayın. Çünkü mahremiyet evde başlar. Özellikle yatıya göndermemeye de özen gösterin. Sosyal medya hesabı var ise arada bir kontrol edin. Ona sizden bir şeyler gizlemesini isteyen birilerinin olup olmadığını sorun. Genelde istismarcılar çocuklara bu durumu anne ve babasından gizlemesi gerektiğini söyler. Özellikle bunu sona bırakmamın sebebi önemini vurgulamaktır. Sosyal medyada sık karşılaşırız. Yaşından büyük giydirilen çocukların sosyal medyadan paylaşılması ya da dışarıda öyle giydirilmeleri istismarcı sapkınların onları cinsel obje olarak görmelerine yol açacaktır. Bu nedenle çocuğunuza alacağınız kıyafet ve aksesuarların yaşına ve cinsiyetine uygun olmasına dikkat edin. Özellikle mahrem bölgeleri ve kadınsılığı ön plana çıkaran kıyafetlerin olduğu reyonlara yaklaşmayın bile. Onların daha çocuk olduklarını unutmayın. Evet arkadaşlar, mahremiyet eğitimiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Farklı videolarda, farklı konularda görüşmek üzere.